Haddetena Abdurrahman İbnül Mübarek kâle haddetena Halid kâle akbarana Habib ibn Ebi Amr an Aişete binti Talhate an Aişete ummil mu'minin. Aişe Aişe'den rivayet ediyor. Talha bin Ubeydillah'ın kızı Aişe, Hazreti Ebu Bekir kızı Aişe'den, Hazreti Ayşe annemizden rivayet ediyor. Radiyallahu anha enneha kâlet. Ya Resulallah, neral cihad efdalel amel. Efela mücahid. Şu ifadenin güzelliğine bakın. Ya Resulallah, biz görüyoruz ki en faziletli amel cihattır. En değerli amel cihat. İslam'ın yeryüzüne hakim olması için evimize, ocağımıza, iş yerine, okula, daireye, hayata, her açıdan İslam'ın hakim olması için verilen canlı, heyecanlı mücadele, cihat. En faziletli amel olarak biliyoruz. Peki biz cihat etmeyecek miyiz? Efela mücahid. Biz hanımlar olarak diyor Hazreti Ayşe validemiz, cihat etmeyecek miyiz? Kal, lakinne efdalel cihadi haccun mebrur. Lakinne diye hareketlenmiş. Lekunne diye de okunuyor. Sizin için en faziletli cihat makbul bir haçtır. Hanımlar fizyolojik ve psikolojik olarak gerek ruhi ve gerek bedeni açıdan daha narin, daha zayıf olmaları sebebiyle haçta çok daha fazla yoruluyor. Çok daha fazla duyarlı oluyor. Kalabalık içerisinde toz, duman, ter vesaire koku içerisinde gerçekten çok daha sıkılıyorlar. Onların hac ibadeti onlar açısından cihat sevabı kazandırıyor. Tesettüre, mahremiyete ve diğer İslami hususlara özen göstermeleri, riayet etmeleri şartıyla. Evet, hanımların hac ibadeti onlar için cihat sevabı kazandırmaktadır.